Çocuğa son ilgili Salih'in Dünyası çünkü bir Mayıs'ta Salih Yeni Dünyası YouTube uygulamasını istemeyecekler. Çünkü Salih'in Dünyası uygulaması kapatıldı. Çünkü Salih'in Dünyası uygulamanın üstünde çocuklar seyrediyorlar diye kapatıldı. İşte uygulamanı. Salih Yenisi Dünyası'nda Dünyası nerede? Salih'in Dünyası çocuklar uygulaması istemeyecekler. O günlük sizlerle Salih'in Dünyası'nın YouTube sahibi Link Slime ve bir de içecekler ve dondurmalar bırakıyorlar. Birden sonra diş macunları, yemek ve oyuncakları renkler kaldırıyor sadece. Çocuk istismarı gibi Salih'in Dünyası uygulaması kapatıldı. Salih Yenisi Dünyası uygulamanın sonra kapatılması sonra çocuklar kötü örnek olacaklarla çocuk istismar gibilerle Salih Yenisi Dünyası uygulaması kapatıldı. Ve de hemen numarayı kasası bunu çıkın.